Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator iki yeni başlangıç üçüncü bölümdeyiz. Ee, üçüncü bölümdeki tırımız M A N. Bugün M A N'la yolculuk edeceğiz. Ee, yolculuğumuz Edirne İstanbul. Haydi bakalım. Bakalım yolumuza. Çarpmadık. Evet. Çarpmadan çıktık çok şükür. Bundan önceki ilk bölümde, ilk iki bölümde de dediğim gibi bütün tırları deneyeceğiz. Tırları deneye deneye gideceğiz demiştim. Sağ serbest, solda serbest. Bakalım. Bugünkü tırımız M A N dediğim gibi. Bakalım performansı nasıl? Bizi tatmin edecek mi? Keyif verecek mi kullanmak? Bakalım sol serbest. Haydi bakalım. Çıkabiliriz artık yolumuza tamamen. Çekişi iyi gibi duruyor. Gidişatı falan, kalkışı. Bakalım frenlemeleri falan nasıl? Bundan önceki iki videoda da ufak da olsa yüzde beş civarında hasar oluşturduk tırlarımızda. Umarım bunda oluşmaz. Tek temennim bu yönde. Performansı iyi gibi sanki.
Daha önce oynadığım, yani sıfırdan başlamadan önce oynadığım zaman hep Scania ile Volvo'yu alıyordum. Ee, hiç diğer tırlara bakmadım. Nasıldır, nedir, ne değildir bilmiyorum. Hani ben de sizinle birlikte öğreniyorum işin gerçeği. Yani bu tırlarla daha önce hiç oynamadım. Açık ve net söyleyeyim. Ama manda güzel gibi duruyor. Çekişi güzel gibi. Kalkışı falan. Frenlemesi de güzel. Güzel güzel. Beğendim bu tırı da. Bakalım camı açalım bir. Çok gürültü de çıkartmıyor. Güzel. Çekişi güzel gibi duruyor. Yani bence. Bakalım bir de otobana çıkalım. Otobanda nasıl? Evet. Oyunu için sağa döneceğiz. Sağdan H G S'den devam. Çok fazla sıktık freni. Haydi bakalım. Umarım ilk iki videomu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz ya da, e, açık olarak gördüğünüz, eksik olarak gördüğünüz yerler varsa yorum atabilirsiniz. Ya da yapmamı istediğiniz şeyler varsa ekstrem olarak onları da yazabilirsiniz. En azından ben de hani, e, daha çok onlarla ilgilenmeye çalışırım. Eksik olan yönlerimle ya da yapmamı istediklerinizle. Seyir zevki güzel olursa eğleniriz. Vaktinizi de boş harcamamış olursunuz.
Ay, yüzü buldu şimdiden. Güzel. Arabada bana oynuyor. Dur, yüz yirmiye sabitledik. Bakalım ne kadar gideceğiz. Çekişi güzel gibi duruyor. Çok zorlanmıyor. Güzel de hızlanıyor. Frenlemesi de iyi. Beğendim, bu tırı da beğendim. Şimdiye kadar sürdüğüm o Scania, Renault, D A F, Daman hepsi de güzel. Güzel tırlar. Bakalım kötüsü ne zaman çıkacak karşımıza. Umarım kötü tır yoktur. Yoksa o, o bölüm bitmez. Selektör yaparsak en azından sağa çekilebilirler diye düşünüyorum. Yanımızda bir Iveco. Iveco'yu geçtik. D A F'tı galiba. Şöyle hikaye tadında. Güzel güzel. yüz yirmiyi buldu, çok rahat. Biraz daha hızlansam gidecek demek ki. Tabii gerçek hayatta olmaz bu. Sıkıntı. Çünkü E D S'si var, radarı var, takometresi var. Sıkıntı olur. Her şey oyunda kalsın. Değil mi? Güzel tempo yakaladık ha. Güzel de gidiyoruz. Bakalım şu neymiş. Aynen. Renault.
Iveco. Iveco için çok umutlu değilim işin gerçeği. <clears throat> Sıkıntılı olabilir. Yani benim düşüncem. Bundan sonraki tırımız büyük olasılıkla Volvo olur. Volvo ile devam ederiz diye düşünüyorum. Bakalım biraz da biz basalım. Kaç görecek? Erken ama yolun sonuna geldik. H G S'deyiz. Şöyle uçlarından hoppa. Şöyle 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 yaptığınız zaman tamam. Of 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 of. Hemen geriye dönüyoruz. Tamamdır. Gidebiliriz. Haydi bakalım. Serbest. Bir an durmayacak sandım ama durduk. Yakın zamanda kendi tırımıza da geçeceğiz inşallah. Biraz daha oynayalım. Kendi tırımızda daha çok para kazanma şansımız var ama kaza yaptığınız zaman her şey sizden çıkıyor. Maliyet. Allah göstermesin kaza yaptığınız zaman kaza paraları, masrafları, her şey size ait. O yüzden daha dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. Son yirmi sekiz kilometremiz kalmış. Yolculuk keyifli geçti bence. Ee, yorucu değildi. Güzeldi. Hop, çok hızlanmayalım. Sağdan devam dedi. Bu tırımız da güzel. Umarım demeye gerek yok. Önümüzdeki tırımız Volvo. Volvo eminim ki en iyilerinden bir tanesi olacak benim için. Çekiş gücü olarak, kuvveti, asaleti yeter en başta ya. Scania ile Volvo asaleti yeter, güzellikleri yeter, karizmaları yeter bence. Kırmızı yanıyor, yavaşlayalım. Vay, illa ki duracaklar. Yanımızdan da araba yükü taşıyorlar. Sizleri çok fazla sıkmamak için kısa videolar çekiyorum. on beş dakika maksimum. Bunun sebebi de yani çok fazla boğmamak gerekiyor diye düşünüyorum izleyiciyi. Benim nacizane düşüncem bu. Keyif alsın, tadında kalsın bence. Yani uzun sefer de yapılır ama seyirci sıkılabilir. Siz sıkılabilirsiniz yani. Bence on beş dakika ideal. Tek bir sefer yapmak. O seferle devam etmek on beş dakikayı geçmediği sürece gayet güzel diye düşünüyorum. Bakalım. Bundan sonraki yolculuğumuz Bulgaristan olabilir. Deneyeceğim bakalım. Yurt dışı işini. Bakalım. Böyle. Buradan da geldik. Haydi bakalım, geçmiş olsun. Ben hızlı geç diyorum. Acelem var diyorum.
Güzel. Devam ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip takip etmenizi, eksiklerimi yorum atmanızı memnun olurum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.